Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Terror Obby oynayacağız. Yani bir parkur. Bu parkuru yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Parkuru yaptığımızda bakın değişik değişik sesler geliyor. Bu parkur zaten 5-10 dakika. En fazla yarım saati bitiririz. Bak böyle zıplıyoruz. Böyle, böyle, böyle. Şuradan gelebiliriz ama kısa yol. Burada balonu takip etmemizi istiyor. Oynadım ben, biliyorum. Sonra bak checkpoint dediği için. Bura biraz zor olabilir de bana hiç zor gelmiyor arkadaşlar. Şimdi ölüyormuşum. Şimdi buradan buraya atlayacağım. Ne var la? Hızlı mı? Buradan bir çeşit kasım odası gibi mi görünüyor? Evet. Allah yanıyorduk. Koş koş koş. Yandık. Yandık arkadaşlar. Koş. Ay, bekle. Koş. Koş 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 koş. Buradan. Arkadaşlar buralar biraz zor olabilir. Oyunu uzun zamandır oynamıyordum. Buradan böyle zıplayacaksınız. Hiç risk yok. Parkur oynuyorsunuz Roblox'ta. Bakın burada bir çocuk var. Hayırdır kedi? Aa kedi. Sen kimi tutuyorsun? Benim bak. Sen bunu tutuyorsun, ben Fenerbahçe'yi tutuyorum. Yup yup yup. Ben şuradan ölürse yani. Ne diyeyim? Dur arkadaşlar bayağı zor. <laughs> Arkadaşlar video durdurmayı düşünmüyorum. Çünkü durdurursam hile falan yaptı derler. Parkuru durdurmadı yani. Eyüp. Arkadaşlar şarjınızın video izlerken kaç olduğunu yazabilirsiniz. Yazmayabilirsiniz çünkü izleyenimiz yok. Klavyenin sesi geliyor değil mi arkadaşlar? Hayır. Arkadaşlar ben buraya geçiyorum, geliyorum. Arkadaşlar geldim.
Ay, biraz zordu. Bak arkadaşlar, burada biraz kötü. Palyaçodan kaçmaya çalışıyoruz. Koşuyorsun. Bekle bekle. Koş. Burada biraz korkunç olabiliyor arkadaşlar. Şimdi izleyin. Uy, nereye geldik? Bak şimdi burada palyaço doğacak galiba. Gelemiyor ki ya Kamil. Ha. Gel de görek. Ha. Hangi aşağıda beklersin ha. Ha. Ya. Şuraya atlasam ne olur ki? Oyun sonunda ne var merak ettim. Bak buralar çok kolay diyecek. Arkadaşlar. Abone oluyorsunuz olun, olmuyorsunuz olmuyor. Zaten çok abone olan da yok yani. Yıp diye atlıyorum. But diye, rut diye, but diye. Buradan arkadaşlar geliyoruz. Anam. Buraya atlayacağım. Tek bir yol drop kaldı. Allah. Ya. Hop. Abi korkarım ben. Allah. Aa, aa, nereye geldim? Aa. Hayır hayır hayır. Allah, bu nasıl sesler? Cimmi var, immi var lan bir de. Bak. Burada nasıl geçeceğiz? Yep diye geçiyorum. Hop diye geçiyorsun. Arkadaşlar bak ben burada bayağı zorlanıyorum. Allah be. Lan. Bir dahaki sefere daha şanslı ol. Koş koş koş. Allah. Ha, burada bir kız var, ne diyor? Ha demiş. O nedir? Bir portal mı? Öğrenmenin tek yolu girmek. Ana kuru kafa. Ya şuradan gideyim işte. Bak, bak şuradan geriye. Yok. Şimdi iniyor. Burada çift blok gidilir. Böylesi yerlerde. Gerek yok.
Video kalitem kötü arkadaşlar, onun için özür dilerim. Kasıyorsa da özür dilerim. Şu edit programım yok da benim. Hop diye zıplıyorsun. Arkadaşlar ben burada bayağı zorlanıyordum. Bakın nasıldım söyleyeyim mi? Burada. Şöyleydi. Şuraya bile gelemiyordum. Bak. Bak şöyleydi. Bak şuraya bile zıplayamıyordum yani. Öyle düşünün. Ana. Ben yürüyerek nasıl geçeceğim ki buradan? Ne yapalım? Bu sarı ateşin gerçekten hızlı koşarak. Yuppi, yup. Hız. Flash. Tamam. Hep arkadaşlar durdururum da videoyu. Hemen F11. Hoppa. Zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Ama böyle de sıkıcı oluyor. Şurada bir şey var. Büyük jump. Büyükleri not ediyor. Bak çok güzel. Bakın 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 bakın. Yuppi. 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 Şurada bir şey var görüyorsunuz. O ne acaba? Hayır. Yuppi. Ne ya? Yuppi yuppi ya. Bu ne? Bu mavi şey ne? Yükseğe. Daha yükseğe zıplatacak. Evet. Yuppi. You. Are you right? Yuppi. You are very. Yup. Hoppa geldik. Buraya arkadaşlar ben zor. Allah, Allah be, bu ne ya? Arkadaş ya.
Allah! Nereye girdi? Hemen ilk başa geldim ya. Ne diyor? Pev, o yer korkunçtu. Bir şey bir şey bir şey. İyi amcacığım, ben bir iki tane bilet alacaktım, vermiyorsun. Ha pati atarım sana. Allah! Bakın ben böyle geçerim. Arkadaş bu ne ya? Şöyle geliyorsun. Zıpla. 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 Arkadaşlar çıplak yapınca daha güzel olur. Zıpla. Zıpla. Bak dibinden. Zıpla. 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 Dibinden dibinden zıplayacaksınız. Arkadaşlar. Bakın çok güzel bir şekilde geçtik yok. Tabii burada zaten sanki kolay sanki. Allah be. Yüzümü ne hale getirdiler. Şimdi buradan geliyoruz. Hop be. Böyle geldik. Yuppi. Buradan nereye gideceğiz bakalım. Tındın. Allah beyaz ışık ölümü öldüm mü? Bu ne be? Allah. Yuppi. Merhaba arkadaşlar. Durdurdum. Aa! Yüzümü ne haline getirdiler. Şimdi buradan atlıyoruz. Bak şöyle şöyle. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Zıplayarak geçeceğiz. Zıpla zıpla zıpla. Lan yüzümden bassız yüzüm. Ya bu ne arkadaş ya? Yap yap bitmedi, yap yap.
Yap yap bitmedi. Yap yap. Koş koş koş. Ben burayı nasıl geçeceğim? Koş koş koş. Kayıkçının küreği geçti. Buraları zor mu geldi baba? Yok diye geçerim yakka. Zoruna mı gitti yakka? Evet. Videomuzun sonuna gelmek bulunmaktayız. Hadi bay. Şimdi buradan diyor ki biliyorsun bunu diye. Gözünü diyorsun diyor. Allah! Hangi pek sorun değil. Evet. Allah! Allahu Ekber! Ne atıyorsun be Muhittin? Şimdi buradan diyor ki coin'ini al. Zıpla. Niye? Ne haber yiyeyim? Sana kin oldum. Buradan başka bir atıyor. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Terror Obby, çok güzel olan Terror Obby oynamayı, like atmayı unutmayın. Unutmayın bak. Kapatmadım, unutmayın.